Arkadaşlar herkese merhaba. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinGecko mobil uygulamasının çalışma mantığından ve ne işe yaradığından bahsedeceğim. İlk olarak uygulamaya giriş yaptığımızda bizi İngilizce bir arayüz karşılıyor. Uygulamayı kullanabilmemiz ve kendimize göre optimize edebilmemiz için 3 seçenek sunulmakta. Dil seçeneği, para birimleri, karanlık veya diğer bir deyişle dark mode seçeneklerini görüyoruz. Hemen Default Language kısmından yaklaşık 18 dil arasından uygulama dilini kendimize göre seçiyoruz. Ben buradan Türkçeyi seçiyorum arkadaşlar. Para birimleri kısmında yaklaşık 11 adet kripto para birimi, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 45 ülkenin para birimi, IMF, gümüş, altın, Bits veya diğer adıyla 100 Satoshi'ye denk gelen mikro Bitcoin birimi ve Bitcoin'in 100 milyonda biri olan Satoshi birimini görmekteyiz. Ben işlemlerimi genelde dolar bazında yaptığım için birincil seçenek olarak doları seçiyorum. İkinci seçenek olarak da en çok kullandığımız kripto para biriminden biri olan Bitcoin'i seçiyorum. Dark Mode seçeneğini ben pek sevmediğim için kullanmıyorum arkadaşlar. Direkt başla seçeneğine tıklıyorum. Yaklaşık 478 borsadan 8224 adet dijital para birimini bünyesinde barındıran CoinGecko ekosisteminin mobil uygulamasının piyasa arayüzüne bakmaktayız. Piyasa arayüzünde gözümüze çarpan ilk detay küresel piyasa değeri oluyor. Gördüğümüz ekranda yaklaşık 8224 adet dijital varlığın anlık veri akışını takip edebilmekteyiz ve anlık fiyat akışına kadar birden çok belirteç ile sıralayabilmekteyiz. Örneğin en üstte bulunan Binance'e tıklayarak CoinGecko mobil uygulamasının Binance hakkındaki yorumuna Bitcoin'in Binance'deki anlık veri akışını takip edebilmekteyiz. Hemen vakit kaybetmeden piyasa arayüzüne geri dönelim. Ekranımızın hemen sol üst köşesinde bir fiyat alarm sistemi bulunmakta. Burada istediğiniz bir coin'in beklediğiniz fiyata geldiğinde sizi uyaran bir bildirim sistemi vardır. Örneğin buraya tıklayarak hedef coin'imizin adını girelim. Bilinen bir coin giriyorum arkadaşlar. Bitcoin'in adını girelim. Dilerseniz üstteki yüzdelik ibarelere tıklayarak sizlere belirttiğiniz miktarda yüzdelik fiyat artışı gösterdiğinde uyarılmanız için bir alarm oluşturulabilir. Veya manuel olarak bir fiyat girerek belirttiğiniz miktarda bir fiyat artışı gerçekleştiğinde alarm sistemi direkt size uyarabilir. Örneğin burada hemen Bitcoin'in 50.000 dolar olduğunda beni uyarması için bir alarm oluşturuyorum. Evet, alarmımız oluştu arkadaşlar. Şu anda 50.000 için 2 tane, 40.000 için bir tane Bitcoin alarmım varmış. Ethereum için de aynı şekilde alarm oluşturdum. Bir tane daha Ethereum için alarm oluşturabilirim. Ethereum %20 arttığında beni uyar şeklinde bir alarm oluşturuyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Alt kısımdaki panelden portföy kısmına gelelim. Burada kendinize dilerseniz hayali bir portföy oluşturarak veya farklı borsalarda satın aldığınız herhangi bir coin birimi kadar birim belirterek tek bir portföyden bütün varlıklarınızın anlık takibini yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin birkaç coin'i takibe alarak portföyümüzün takibine başlayalım. Bilinen coinlerden gideceğim arkadaşlar. Örneğin Bitcoin, Ethereum, Qtum, Doge. Sanırım bu kadar yeterli arkadaşlar. Şu an izleme listemizde 5 adet coin bulunmakta. Bunlara şimdi elimizde olan veya kafamızdan belirttiğimiz miktarlarda coin olarak bir alış gerçekleştirip o şekilde belirtelim. Mesela örneğin elimde 0,5 tane Bitcoin var. Ekledik. Elimizde yaklaşık 20 adet Ethereum var. Doge için de bir ekleme yapalım. 20.000 adet Doge'miz var. 70 adet Qtum. Şu anda hayali portföyümüzü oluşturduk arkadaşlar. Dilerseniz farklı portföylerden ikincil portföyler oluşturarak portföy takibinizi bu şekilde de ayırıp yapabilirsiniz arkadaşlar. İlle tek portföyden bütün coinlerinizi girmenize gerek yok. Portföy kısmımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Yine alt panelimizdeki ara kısmına tıklayarak herhangi bir dilediğimiz coin'in adını girerek coin hakkında hangi borsada listelendiğini, portföyünüzde ne kadar miktar coin olduğunu ve coin hakkında bilgi kısmına tıklayarak coin'in sahipleri, sitesi, duyurularının takibini bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin en üstte bulunan Bitcoin'e tıklayarak Bitcoin'in hangi borsalarda listeli olduğuna, portföyümüzde ne kadar olduğuna, Bitcoin'in sitesine, hakkındaki bilgilerine bu şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen tekrardan piyasa arayüzüne gelerek alt paneldeki keşfet kısmına tıklayarak dijital para piyasası son dakika gelişmeleri, etkinlikler, ünlü analistlerin blogları ve yorumlarını, podcastler, anlık dijital para piyasası bülten gelişmelerinden tek bir uygulama sayesinde anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Alt panelimizde bulunan daha fazla kısmına tıklayarak renk modu, para birimi, dil, varsayılan ana ekranı, portföy veya piyasa arayüzü olarak değiştirebileceğiniz ek ayar ve hesap makinesinin yanı sıra CoinGecko'nun sosyal medya adreslerine ulaşabilirsiniz. Yine piyasa arayüzüne geri dönelim. Yukarıdaki panelde kategori kısmından stable coin'ler, DeFi tokenleri, Binance Smart Chain tokenları, CEX tokenları, Solana, NFT, diğer birçok token ve coin'e kendi ekosistemi ve alanında kategorize edilmiş bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden devam edelim. Hemen kategori kısmının hemen yan tarafındaki borsalara tıklayarak borsaların güven derecesi, hacimleri, piyasa verileri ve bilgilerine anında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen borsalar kısmının yan tarafında bulunan türevler kısmına tıklayarak futures işlem yapılan borsalar, 24 saatlik hacimleri, açık pozisyonları takip edebilirsiniz ve herhangi bir borsaya tıkladığınızda hangi coin için ne kadar değerinde açık pozisyon var, tüm bu verilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Piyasa arayüzünde sağ üst köşede bulunan şeker kavanozu simgesine tıklayarak günlük şeker elde edebilirsiniz. Elinizdeki şeker miktarı ile alabileceğiniz şeyleri görebilirsiniz. Bu şekerlerin ne işe yaradığını açıklamalara linkini bırakacağım sitedeki yazıdan daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu videomuzda CoinGecko mobil uygulamasının kullanışı, CoinGecko mobil uygulamasının işleyişi, uygulama sayesinde anlık coin takibi, portföy takibi, haber takibi, borsaların hacimsel hareketleri ve genel anlamda kripto para piyasası hakkında bilgi alabilmeyi, hangi borsalarda futures işlem yapılır Ve hangi borsada ne kadar açık işlem hacmi var bunlardan bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.